Bugün basit bir şeker kamışı farmı yapıyoruz. Hiç uğraştırmayan otomatik bir şeker kamışı farmı istiyorsanız doğru yerdesiniz. Hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi şeker kamışı farmımıza devam edebiliriz artık. Şimdi arkadaşlar sekiz blok sola doğru, yani bir dümdüz bir sekiz blok blok koyuyorsunuz. sekiz blok koydunuz böyle. Ondan sonra arkadaşlar buraya yedi blok koyuyorsunuz. yedi. Tamamdır. Aynı tarafa buraya da sekiz blok koyuyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar burayı kapatıyoruz yine. Bir kare alanı yapmış oluyoruz, hani dikdörtgen gibi. Burayı şöyle şöyle kapatmış oluyoruz. Tamam. Şimdi buraya kumlar koyuyoruz. Buraya bir blok daha çıkıyoruz arkadaşlar. Buraya pistonlarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Arkasına geçip de üstlerine gözlemci koyuyoruz arkadaşlar. Ve böyle şurayı bitirmiş olduk. Buraya kadar kullanacağınız blok kullanın buraya arkadaşlar. Buraya kadar çıktınız. Bunları redstone koyuyorsunuz arkadaşlar. Tamamdır. Buranın isteğe bağlı da üstünü kapatabilirsiniz. Tamamdır. Ondan sonra arkadaşlar buraya su geçiyorsunuz. Bu şekilde olacak. Ondan sonra arkadaşlar buraya şeker kamışlarımızı koyabiliriz. Ondan sonra arkadaşlar buraya etrafı camı kapatın. dört blok yukarı doğru çıkarak bu camla kapatılmış oluyorsunuz. İsterseniz, isterseniz de üstünü kapatabilirsiniz arkadaşlar. Daha işimiz bitmedi arkadaşlar. Buralar arkadaşlar demirlerimizi döşüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde olacak, tam alta bakacak şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bu ön tarafa bir böyle. Bunu burada altına doğru kırarak buraya şeker kamışlarının düşmesini sağlıyoruz. Şu şekilde olacak. Buradan şeker kamışı düşecek ve buraya gelecek arkadaşlar. Hatta deneyelim bir. Gördüğünüz gibi bunlar büyüdükçe ve üçüncü bloğa geldiğince gözlemci ile bu pistonla birlikte kırılacak arkadaşlar. Bazen buralarda kalıyor arkadaşlar. Buraya geldikçe alırsınız. Gördüğünüz gibi buralarda şeker kamışı farmımız bu kadar da arkadaşlar. Çok basitti. Bunu ilk günden bile yapabileceğiniz kadar basit. Ve görüşürüz.